Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Dünya Titreten T S K klibini izleyeceğiz. Çırpınırım Karadeniz'miş. Hemen başlayalım. Ben de söyleyeyim mi? Yok, ben söylemeyeyim, benim sesim kötü. Yarın izin günü. Bu video Salı iki Haziran'da. Acaba Sağlık Bakanı Fahrettin Koca ne zaman şey yapacak? Ben onu merak ettim, açıklayacak. Hala açıklama. Bakanım açıklayın lütfen. Ben heyecandan ölüyorum. <laughs> Bana yazın. Bana yazılıyor. Şöyle tutayım da ses daha iyi gelir. Şöyle. Tamam. Açık havadayım bu arada, açık hava. Şurada parmağım geliyor ya. Dur şöyle yapayım. Ya ses gidip gidip geliyor olabilir arkadaşlar. Ben oynuyorum şu an. Sizdeyim, ben iki dakika oynayıp geliyorum. <laughs> Neyse izleyelim. Şu köşeyi alayım. Daha iyi izlersiniz.
Bakıp Türk'ün bayrağına, ah ölmeden bir görseydim, düşebilsem toprağına, ah ölmeden bir
Bilse, görseydim mi? Bilseydim demeyi diyorum ya. Toprağına. Kamerayı niye sallıyorum konuşurken onu anlamıyorum. Vallahi asker olmak zor ya. Ay büyüyünce ben askerde ölürüm. Orada komutana şaka yaparım, beni tokatlar. <laughs> Ama gerçekten asker olmak zor. Bak iki dakikada nasıl ciddileşiyorum. Benim gibi birisi yok ya bu dünyada. Abone ol bak, bu zamana kadar abone olmadıysan o. Ya kırk sekiz aboneyim, daha dün kırk oldum. O çıkan şahsı bulacağım. Adresini bulup kapısına jandarmayla dayanacağım. Özel harekatta da gelirim isterse. Vallahi asker olmak zor, şuna bak. Karadeniz. Ben büyüyünce Karadeniz olmaya karar verdim. Dur ya, kendimi biraz küçülteyim, çok büyüğüm. Çok güzel oldu böyle. Ay çok sevdim. Bundan sonra P U B G Mobile Lite geliyor. Yanlış duymadınız, yok. P U B G Mobile Lite gelmesin, vazgeçtim. Bu videodan sonra bir tane daha, ya şimdi kısaca bunu diyeyim. Çok yakın bir sürede TikTok hayat hileleri gelecek. Çok yakın bir süre. Ne kadar yakın ben de bilmiyorum. Bana sormayın bir şey. Hem toprağına. Abo şey e, burada şey yapmayayım diye kapatıyorum, haberiniz olsun. Video durmuş, niye söylemiyorsunuz? Neyse. Görüşürüz ve bay bay diyeyim, ben başka bir şey demeyeyim.